Hanımlar beyler günaydın. Bugün 27 Ekim Perşembe, saatler 8.25. Sağlığına özen gösterip bu konuda Türkiye'nin en yetkin isimlerinden en doğru ve en güncel bilgilerini öğrenmek isteyenlerin programı Sağlık Merkezi'ne hoş geldiniz sevgili seyircilerimiz. Hanımlar beyler dedik çünkü bugün özellikle anne baba olmak isteyip ama önünde biyolojik bir takım engeller olanlar için bir yayın hazırladık. Efendim programımızda tam 18 yıl, yanlış duymadınız, 18 yıl çocuk özlemi duyup çevresel baskılara rağmen mücadelesine devam eden ve 18 yıl sonra anne olan, yetmeyip 8 yıl sonra ikinci çocuğu için yeniden tüp bebek tedavisi olan sevgili Naile Karataş'ın röportajı yer alacak ve doktoru Profesör Doktor Süha Sönmez konuğumuz olacak. Konumuzsa kariyer de yaparım, bebek de, çocuk da diyen hanımları çok yakından ilgilendiriyor. Yine kanser hastalarını yakından ilgilendiriyor. Embriyo, yumurta ve sperm dondurma işlemlerini konuşacağız birazdan Profesör Doktor Süha Sönmez'le. Kariyer de yaparım çocukta. Son yılların modern şehir hayatları için biz kadınlar açısından adeta bir mottoya dönüşse de her zaman durum böyle olamayabiliyor. Tıp dünyası anne olma ideal yaşını 23 ila 26 olarak belirlese de kariyer yapan kadının evlilik yaşı neredeyse 35'lerde. Oysa kadının yaşıyla birlikte yumurta hücreleri de yaşlanıyor. Embriyoların kalitesi düşüyor. Peki hanımlar yumurtalarını dondurabilir mi? Dondurulmuş embriyolardan elde edilen gebelikler acaba daha mı sağlıklı? Tüp bebek uzmanı Profesör Doktor Süha Sönmez Sağlık Merkezi'nde anlatıyor. Evet sevgili hanımlar, yaşımız ilerleyebiliyor. Çeşitli nedenlerle çocuk istesek de bunu erteleyebiliyoruz. Ya da bazen uygun eş bulamıyoruz. Uygun eşi bekleyene kadar da evlilik yaşımız biraz daha ertelenmiş olabiliyor. Ama her kadın anne olmak arzusuyla yaşıyor. Efendim bunları konuşacağız. Yumurta nasıl dondurulur? Beyler için sperm ne zaman dondurulmalı ve neden dondurulmalı? Yine embriyolar nasıl donduruluyor? Kimler için dondurulmuş embriyo hamilelikleri daha makbuldür? Bunları konuşacağız. Çok değerli uzmanımız kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı operatör doktor Süha Sönmez olacak. Yayınımızı arayıp her zaman olduğu gibi sorularınızı sorabilirsiniz. 0530 040 70 05 ve 06'dan aramanız kafidir. Bakalım yine Türkiye'nin hangi illeri bizi izliyor olacak, merakla bekliyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ediyorum. Şimdi konu Hani kariyer de yaparım, çocuk da yaparım diyen hanımları yakından ilgilendiriyor hocam.
Evet, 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 evet.
Çünkü artık günümüzde <clears throat> yumurtalarımızı dondurma şansına sahibiz biz, değil mi?
Doğru, evet, evet.
Kimler için yumurta dondurma işlemi bugün Türkiye'de yapılabiliyor?
Evet. Şimdi tabii bu kariyer meselesi bize modern yaşamın getirdiği bir durum.
Hı hı.
İnsanlar hakikaten kariyer yapmak için ya da maddi imkanlarını daha iyi seviyeye getirmek için evlenme yaşlarını biraz ileri atabiliyorlar.
Hı hı.
Ya da evlendikten sonra çocuk yapma yaşlarını biraz daha ileri atabiliyorlar.
Hı. Hı.
Bunlar tabii bize modern yaşamın getirdiği sorunlar ama yine modern yaşam bize şöyle bir avantaj da getiriyor.
Hı.
Eğer böyle bir durum varsa embriyolarınızı ya da yumurtalarınızı önceden dondurabilirsiniz. Kariyerinizi yaptıktan sonra da bunları tekrar transfer ettirebilirsiniz. Tabii şöyle bir soru da gelebilir.
Hı.
Niye, nasıl olsa tüp bebek var, ben ileride tüp bebek yaptırabilirim de diyebilir.
Hı.
Ama burada önemli olan yumurtaların da birlikte yaşlanıyor olması. Yumurta eğer ne kadar genç dönemde alınırsa gebelik oranları da o kadar yüksek. Bir kadının bütün bir ömrüne baktığımız zaman doğurganlık süresi ortalama 20 yıl. Yani artık ortalama ömür 80-85 olduğunu düşünürsek bunun içerisinde sadece 20 yıla sıkışmış durumda en iyi doğurganlık çağı.
Hı. Hocam şimdi geçtiğimiz günlerde bir haber vardı.
Evet.
Diyor ki kadınlar için 23 yaş ideal annelik yaşı.
Doğru. Doğru.
Fakat 23 yaşında henüz genç kızlarımız üniversite eğitimini bile tamamlamamış oluyor.
Doğru.
Değil mi?
Doğru. Evet.
Böyle bir sıkıntı da var.
Doğru. Ve bu 35 yaşından sonra da hızla bir düşüşe geçiyor.
Hı.
37'den sonra zaten çakılıyor. O yüzden mesela biz işte biraz sonra programda göstereceğiz ama 44 yaşında hastamız gebe kalmıştı.
Hı.
Bunlar işte böyle haber oluyorlar. Yani o yüzden haber olmamak için daha erken yaşlarda bunu halletmek gerekiyor.
Vallahi ben şöyle bakıyorum hocam, biraz haber de olsunlar bu vakalar. <laughs> Çünkü sizin çok sayıda vakanız var.
Doğru, evet.
İlerleyen yaştaki hamileliklere dair. Hatta ben sizin 48 yaşında anne olmuş bir hanımefendiye, 47 yaşında bebeğiyle yayına almıştım, 40 günlük bebeğiyle.
47, evet. 47, evet. Doğru, doğru.
Çok da ilgi çekmişti.
Doğru.
Çünkü hanımlar için moral bozuluyor. Ne zaman?
Evet.
37'den sonra çakılıyor dedik ya, doğurganlık.
Doğru.
Peki ideal 23, 25, 26, 30'a kadar diyelim. 37'den sonra 40'larda ne oluyor doğurma şansımız, hamile kalabilme?
Mesela 40 yaşındaki bir kadının evinde gebe kalma ihtimali %5'lere düşüyor. Çok düşük bir rakam. Niye böyle oluyor? Çünkü yumurtanın içerisinde yumurtaya enerji sağlayan bir takım yapılar var. Biz bunlara organel diyoruz.
Hı.
Bunlardan bir tanesi mitokondri.
Hı.
Bu mitokondri yumurtaya enerji sağlayan bir organel.
Hı.
Bunun yapısında bir takım bozukluklar meydana geliyor. Mutasyonlar oluyor. Yumurtaya enerji sağlayamadığı zaman o yumurtanın döllenmesi ya da döllendikten sonra rahim duvarına yapışması daha zor oluyor.
Bunu önleyemiyoruz maalesef. Yani evet, 44 yaşında gebe kalanlar var ama bunların sayısı çok fazla değil aslında. 47 yaşında da çok fazla hasta yok. O yüzden bunlara güvenip de ertelememeleri lazım.
Ertelemeyelim diyorsunuz.
Şu anda elimizde yeni bir dondurma yöntemi dediğimiz vitrifikasyon yöntemi var. En azından bunu kullanarak, çünkü çözdüğünüz zaman artık embriyoların %95'i sağlıklı çıkabiliyor. Eski yöntemlerde bu oran daha düşüktü. Şimdi çok daha iyi. Bu nedenle bu yöntemi bugün özellikle de konuşmak istedik. Yani eğer ileri yaşa ille de bırakacaksa ya da işte siz de bahsettiniz programın girişinde kanser hastası ise, değil mi? Ya da diyelim ki bir şekilde boşandı, yakında da bir evlilik görünmüyorsa, bir gün mutlaka da evlenmeyi düşünüyorsa yumurtalarını dondurabilir.
Ama bir gün mutlaka evlenip çocuk yapacağım diyor.
Over rezervleri de düşmeye başlamışsa tabii bunların raporlarla da ispatlanması gerekiyor yönetmeliğimize göre. Bunlar yapılabilir ve ileride bu kişilerde anne baba olma duygusunu taşıyor.
Şimdi hocam şunu özellikle soracağım. Biz hanımlar hani böyle kendi içimizdeki sohbetlerden de biliyorum. Eğer düzenli adet görüyor isek biz zannediyoruz ki tamam canım adetlerimizde düzensizlik yok. Görünen bir problem yok. Ben yine de çocuk sahibi herhalde olabilirim. Düzenli adet görmekle yumurta kalitenizin iyi olması aynı şey mi değil mi? Bir anlatalım mı orayı?
Değil tabii ki. Evet, değil. Yani 44 yaşında da işte düzenli adet gören hastalar var. Çünkü menopoz yaşı yaklaşık 49'larda, artık ortalama 49 bizim ülkemizde. O yaşa kadar da düzenli adet görebilir. Ama 45 yaşında bir hasta bize geldiği zaman bizim ona tüp bebekle verdiğimiz gebelik oranı %1'dir.
Evet, hanımlar duyduk değil mi? Beylerde durum ne?
Evet, bunlar çok önemli.
Peki beylerde durum ne?
Beylerde 50 yaşın, hatta 55 yaşına kadar kaliteli sperm üretebiliyorlar. Tabii sigara içmiyor iseler. 55 yaşından sonra sperm kalitesi bozulmaya başlıyor. Tabii 70 yaşında da bir erkek baba olabilir. İçinden spermler bulunabilir. Çünkü sperm seçme yöntemleri de şimdi değişti. İşte IMSI yöntemi var, elektroçip yöntemi var. Bunlarla kaliteli spermler bulunup kullanılabiliyor. Erkek için durum biraz daha iyi. Eğer ortada bir kanser vakası var ise o zaman tabii bunların uyarılması lazım ve spermlerin dondurulması gerekiyor. Çünkü kanser tedavisi gören erkeklerde sperm yapımı durma noktasına kadar gelebiliyor. O yüzden de bu erkeklerin ileride baba olmalarını sağlayabilmek için, çünkü artık yine modern toplum sayesinde kanser hastaları da tedavi edilebilir hale geldiler.
Evet, evet.
Bunlar tedavi eskiden çoğunu kaybediyorduk. Ama şimdi bunlar yaşayabiliyorlar ve uzun sürede yaşıyorlar. Dolayısıyla bunların da anne baba olma hakları var. Bu nedenle de bu kanser Kemoterapisi görecek erkeklerin ya da ameliyat olacak erkeklerin öncesinde mutlaka spermlerinin dondurulması gerekiyor.
Peki hocam, şimdi <clears throat> yumurta dondurma geçmişte zannediyorum sadece Türkiye'de birkaç yıl önce kanser hastaları için geçerliydi.
Evet.
Ama birkaç yıl önce bir yönetmelik çıktı ve belirli kriterlere uygun olan hanımlar yumurtalarını dondurabiliyorlar.
Doğru. Doğru. Evet, evet.
O kriterler neler? Bir onları sayalım mı? Hangi hanımlar bizi izleyen şu an, yahu yaşım geçiyor çocuk da yapamadım ne yapsam hani dediklerinde nereye gidecekler ve hangi şartlara uygunlarsa yumurta hücreleri dondurulacak?
Evet. Evet. Şimdi tabii şunu bir kere söylemek lazım. Her isteyen yumurtasını donduramıyor Türkiye'de yönetmelikler nedeniyle. Ancak over rezervlerinin düşük olduğunun ispatlanması gerekiyor.
Göstersene KJ.
Çünkü bunun da yapmak için
Arkadaşlar ekrana yumurta dondurma KJ'sini alabilir miyiz lütfen? Hı hı.
kadının over rezervlerinin, yumurtalık rezervlerinin azaldığının ispatlanmış olması gerekiyor. Bunu da <clears throat> yine tüp bebek ünitelerinin bulunduğu yerlerdeki heyet vasıtasıyla yapmak lazım. Eğer bir heyet raporu alınırsa yumurta rezervlerinin azaldığına dair biz bu hanımın yumurtalarını toplar, dondururuz. İleride de istediği zaman bunları kullanabilir.
Peki.
Over rezervinin düşük olduğunu ispatlanması lazım.
Peki hocam, over rezervinin düşük olduğunu <clears throat> ispatlamak için AMH gibi bir takım testler yapılıyor.
Doğru.
Jinekolojik bir takım tetkikler yapılıyor ve hanımefendi kararını veriyor.
Doğru. Hı hı.
Ondan sonra tüp bebek tedavisindeki gibi yumurtaları olgunlaştırmak o tedavi mi yapılıyor?
Evet.
Nasıl yani gidip aynı gün hadi ben dondurtayım yumurta, öyle bir şey yok.
Evet. <laughs> Öyle bir şey yok maalesef.
Değil mi? Nasıl bir şey var? Bir anlatalım mı onu?
Orada da aynı tüp bebek yapar gibi bir takım ilaçlar verilerek olabildiği kadar fazla yumurta elde edilmeye çalışılıyor.
Hı.
Ve bu yumurtalar yine anestezi altında toplanıyor ve kaliteli olanları donduruluyor. Yani bir tüp bebek aşamasının birinci bölümü gibi düşünebiliriz. Yumurtalık uyarma ve yumurtalık toplanma kısmı var. Ama daha sonra tabii bir eş olmadığı için burada bunlar embriyo haline gelemeyecek, ancak yumurta olarak dondurulabileceklerdir. Tabii burada AMH çok önemli. Bu da çok son zamanların bir tetkikidir.
Evet.
Uzun yıllar önce yoktu.
Hı hı.
Bu eğer çok düşük ise, ki bunun ortalama değeri 1,5'tur. Bunun altına indiği zaman ya da ultrasonografide yumurtalıklarda 5'ten az yumurta saydığınız zaman bu hastanın over rezervlerinin düşük olduğu kanaatine varabilirsiniz.
Anlamına geliyor ve yumurta dondurabilir.
Evet. Evet.
Peki hocam, şimdi az önce dedik ki ilerleyen yaşta anne olmak her kadının hakkı ve gerçekten sabreden, azim gösteren çiftler sonuçta bebeklerini kucaklarına canlı alıp evlerine gidebiliyorlar.
Evet. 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 Evet, evet.
İspatı Naile Hanım, değil mi hastanız?
Evet.
Efendim Naile Hanım tam 18 sene çocuk özlemi duyuyor.
Birazdan izleyeceksiniz, çok samimi anlattı her şeyi, yaşadıklarını.
Evet.
Ve iki çocuk sahibi şu an. Hatta 46,5 yaşındayım dedi.
Evet.
Üçüncüyü de yapacağım dedi.
Evet, çünkü dondurulmuş embriyosu var o hastanın.
Değil mi? Var, şansı bu.
Onları kullanacak, evet.
Evet, bir izleyelim. Naile Hanım'ın anne olma macerasında bakalım neler yaşanmış. Çevreden hangi baskılara karşı koymuş ve sonunda çocuğunu kucağına almış.
Ben çok doktor gezdim. Çok hastane gezdim. Nerelere gittim hiçbiri bana demedi tüp bebekle yani çocuğun olacak, tedaviyle olacak, yaşa. Hepsi işte yarın git bugün gel, yarın git bugün gel. Çok yani hiç gitmedim bir yer, gezmedim bir yer bırakmadım.
Hatta sen diyorsun ki hocalara, üfürükçülere bile gittim.
Evet. Koca karılara çok gittim. Hani hocalara çok gittim. İstanbul dışına doktorlara gittim. Yani gitmedim, gezmedim, bir yer bırakmadım. Daha pes ettim. Dedim çocuğum daha olmuyor. Eşimi ne yaptım? Evlensin. Eşim evlenmedi.
Kuma mı getir dedim beyine.
Dedim getir dedim. Yeter ki yani eşim için çok üzüldüm. Hani ikimizin niye yoktur? Dedim eşime dedim getir dedim. Eşim dedi ki yok dedi. Olursa beraber dedi. Olmazsa olmaz dedi. Biz dedi belki başka şeyle dedi dener beni dedi Rabbim. Yani çocuğum yok ama mutluyum dedi. Ben de hayır dedim. İlla ki çocuğumuz olsun dedim. Rabbim bize versin. Ben Süleymaniye Hastanesi'ne gittim. Ben hocamızı bilmiyordum, tanımıyordum. Tesadüfen tanıştım. 3 gün içinde benim şeylerimi toplattı, yumurtalarını. Ama çok ümitsiz idim. Yani 18 yıl demek ne demek? Onu bana sorun. Yani ben kendim bilirim.
Bir de Adıyamanlıymışsın. Çevrede çok mu baskı vardı?
Baskı vardı, çok laf vardı. Yani biz evimizde mutluyduk. Dışarıdaki bizi huzursuz ediyorlardı. Hocamızla tanıştık. Hocamız dedi ki böyle böyle tüp bebek. Ama ben hiç inanmıyordum. Ben yani denedik. İlkinde de tuttu.
Kaç yumurtan çıktı?
8 yumurtam çıktı. Biz 2 tane transfer ettik. Öbürlerini hocamız dedi ki donduralım. Biz o zaman bir şey bilmiyorduk. Bir de bu tüp bebek hani bize değişik geliyorlardı. Bize şey önermiyorlardı. Demiyorlardı ki tedaviyledir, yine sizindir.
18 sene önce tabii.
Evet, evet. Hiç bize yani öyle bir şey söylemiyorlardı. Ama meğerse ki her şeye şahit olduk, her şeyi yaptık, her şey gözümüzün önünde. Yani şey oldu. Ben o öbür altısını yani dondurmadık. Biz bilmiyorduk. Ondan sonra bir kız çocuğum oldu. Nur topu gibi. Şimdi 10 yaşında okula gidiyor, ortaokula. Kızım 2. sınıfa gidince anne neden ben tekim? Neden kardeşim yok? Neden nasıl oluyor? Beni zorladı. Ben de hani 44 yaşında tüp bebek yapmak.
44 yaşına geldin o dönemde ve kenarda bir embriyo da yok.
Yok. Hiçbir şeyimiz yok. Hiç biz çocuk, biz bir tane istemişiz Allah'tan. Biz ikinciyi yani bilmiyoruz olacak olmayacak nasıl bir şeydir diye.
Sen kızına bir şey söylemişsin o zaman, bir söyler misin? Ne dedin kızına?
Kızım sen tüp bebeksin. Sen hiçbir yani bulunmaz. Senin kardeşin olamaz dedim. O dedi ki anne hayır, beni nasıl yaptıysan kardeşimi aynı o şekil istiyorum dedi.
Benim kardeşim olması lazım dedi. Neden yok dedi. Ben de orada tuttum geldim ama Süha Hoca'ya geldiğim zaman çok şeyli geldim. Korkarak geldim. Ben dedim almaz beni ama bir deneyeyim dedim. Geldim, Süha Hoca dedi ki yumurtaların hazır. Dedi hemen dedi tedavine başlayalım.
44 yaşında kaç yumurtan çıktı Naile?
8 gene çıktı. Evet 8 çıktı ama şeker hastasıyım. Tansiyon hastasıyım. Kolesterolüm var. Yani her şeyde bende var. Rabbim demek ki şey edince ama hocamız da çok şey oldu. Allah bin kere razı olsun. Bana çok destek çıktı.
Peki şimdi hem diyabet var hem tansiyon var diyorsun.
Diyabet
Kolesterol var diyorsun. Hamilelik zor geçti mi?
o kadar zor geçmedi. Yani hocamı dinlediğim şekilde geçmedi. Eğer yeseydim tozluyla şunu bunu şey derdi. Çok rahat geçti. Bir de başarıyla da ameliyatım geçti.
Peki şimdi sana bir şey soracağım. Ekrana bakarak söylemeni rica ediyorum. Çocuk sahibi olmamış, işte yaşı ilerlemiş, denemekten korkan hanımlar var. Onlara bir şey söyler misin Sağlık Merkezi?
Kesinlikle kesinlikle ben istiyorum ki herkes anne olsun. Ben 18 yıldan sonra anne oldum. Ben anne duygusu ayrı bir şeydir. Bir de korkmayın ki yaşmış, şuymuş, buymuş. Şimdi tıp ilerlemiş. Ama tıpını bulacaksın. Yani hocasını bulacaksın, doktorunu bulacaksın.
Ne güzel söyledi değil mi hocam? <laughs> Hakikaten mücadelesini vermiş ve izliyorsa Naile Hanım sevgilerimizi iletiyoruz burada. Üçüncüyü de yapacak değil mi? Öyle bir kararı var.
Evet, evet, bu çekimden sonra bana söyledi. O dondurulmuşları da kullanacağını söylüyor. Şu an tabii 46,5 yaşında.
Aynen.
Bir hani 6 ay, 1 yıl, 2 yıl sonra 48 yaşında bile yapılabilir. Çünkü o embriyoların tabii hazır, yaşı da ilerlemiyor.
Hazır.
Dondurduğumuz yaşta duruyor onlar.
Tamam.
O yüzden de yapılabilir, istediği yaşta yapılabilir artık.
Yani kadının yaşı ilerlemiş bile olsa kenarda dondurulmuş embriyoları varsa anne olmasına bir mahsur.
Tabii. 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 Çünkü o embriyoların yaşı ilerlemiyor.
Onlar o yaşta kalıyor.
Dondurduğunuz gündeki gibi evet kalıyor. Evet.
Evet, bu bir avantaj işte.
Çok büyük avantaj, evet.
Yumurta içinde mi aynı avantaj var?
Tabii ki öyle. O yüzden zaten erken yaşta alıp dondurmayı biz öneriyoruz. Çünkü bu aynı zamanda de ekonomik bir iş. Yani şimdi bakın eğer ilkinde de dondurmuş olsaydı, değil mi?
Yapaydı. Evet.
Daha düşük bir masrafla ikinci tüp bebeğini yapacaktı.
Aynen.
Çünkü nereden baksanız 3'te 1 fiyatına düşüyor dondurmuş embriyo transferi.
Tabii, tabii, tabii.
Yani bu açıdan da önemli. Hem ülke için hem de hasta eğer ikinci çocuğunu istiyorsa ki biliyorsunuz tavsiye 3 çocuktur.
Hı hı. Aynen.
O yüzden bu şekilde daha ekonomik bir şekilde halledebilir.
Ama hakikaten yılmıyorlar belli.
Evet.
Aile birbirine çok bağlı.
Evet.
Efendim İstanbul'dan bir beyefendi telefon attığımızda. Beyefendi günaydın.
Günaydın ablam.
Buyurun, sorunuzu alalım.
Hocamıza sorum vardı ya, ben tüp bebek için hastaneye gittik. Bana dediler sperm sayısı düşük.
Hı.
Ve onun için geri gönderdiler yani. Bundan 3 ay önce gitmiştim. 2 yıllık evliyim.
Evet.
Yani hocamızın önereceği herhangi bir şey var mı bizlere yani?
Evet, hoşça kalın.
Evet.
Azospermi vakası.
Düşük diyor da azospermi mi acaba yoksa?
Evet, hatta değil herhalde. İkisi için de cevap verelim hocam.
Tabii evet.
Düşük ya da azospermi.
Şimdi düşükse zaten tüp bebek yapılabilirdi.
Düşük olmasına rağmen.
Düşük olmasına rağmen bize, çünkü biliyorsunuz yine bu programa çıkarmıştık, bir tek spermden bulmuştuk hastadan ve hamile kalmıştı eşi.
Hı. Aynen, aynen.
Düşükse yani 3-5 tane sperm yetiyor bize, ama azospermi ise yani sıfır ise o zaman belki testislerin içerisine bakılıp oradan sperm bulma yöntemi dediğimiz mikrotese yöntemiyle sperm aranabilir.
Hı. Hı.
Eğer o da imkansız ise, ki bazı hastalarda imkansız çünkü testis boyutları çok küçük olabiliyor. Atrofik testis diyoruz biz bunlara.
Hı.
Eğer o da yok ise maalesef ülkemiz şartlarında yapacak bir şey yok. Ama testis boyutları iyi ise, hormonal seviyeleri iyi ise hastanın, o zaman mikrotese yöntemini kullanabiliriz.
Evet.
Bir de tabii yine bahsetmiştik daha önce, kök hücre çalışmaları devam ediyor.
Hı.
Bu tür azospermik hastalar için birkaç yıl içerisinde bu kök hücre çalışmaları netice verecektir. İnşallah bu tür hastalar da sperm üretmeye başlayacak o zaman.
Peki hocam, şimdi yeniden yumurta ve embriyo dondurmayı ve tabii aslında sperm dondurmayı da sormak lazım.
Hı hı. Evet.
Beyler için de zannediyorum yine kanser türü hastalıkların tedavisinin ardından, öncesinde sperm hücreleri alıp dondurulabiliyor değil mi?
Evet. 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 Öncesinde, evet. Hı hı. Evet, evet, evet.
Ama isteğe bağlı olarak da bunu yapabiliyorlar beylerde.
Gereklilik olmadıkça gonad dondurulmuyor. Yani evet, yasal olarak bu böyle.
Ha, yasal olarak böyle.
Her isteyen gidip donduramaz. Dediğim gibi yönetmelikteki durumlar geçerli olması lazım.
Hı.
Ancak o şekilde dondurulabilir. Ve dondurulduğu zaman da eğer 3 aydan fazla kalacaksa bunlar, o zaman DNA analizi de yapmak gerekiyor.
Hı. Öyle mi?
Tabii bu spermlerin bu kişiye ait olduğunu göstermek açısından yönetmelik böyledir.
Hı hı.
Bunları da yaptıktan sonra dondurulabilir ama dediğim gibi yönetmelikteki şartları sağlaması lazım.
Evet, biraz fazla soru alalım o zaman bu bölümde. Hülya Hanım Urfa'dan arıyor bizi. Hülya Hanımcığım günaydın.
Günaydın hanımefendi.
Televizyonunuzun sesini kısmanızı rica edeceğim. Tamamen.
Kısmışım şu anda zaten.
Süper.
Evet.
Tamam. Şimdi sorunuzu alalım Hülya Hanımcığım.
Ben hocama bir sorum olacak. Ben 4 çocuk annesiyim. Bir tane oğlum ve 3 tane de kızım var.
Allah bağışlasın.
Fakat ben hemofili taşıyıcısıyım. Oğlum hemofili hastası. Kan hastalığı biliyorsunuz.
Hı.
Ben şu anda kordonlarımı bağladım yani. Artık yani hani erkek çocuğum olursa bir daha hemofili doğar diye korktuğumdan dolayı bağlattırdım.
Hı. Hı hı.
3 yıldır bağlı. Küçük kızım 3 yaşında.
Hı.
Ama ben tüp bebeği düşünüyorum yani. Tüp bebek yaparsam erkek çocuğum sağlıklı olur mu olmaz mı diye hocaya danışmak istiyorum da. Sorun bu yani.
Şimdi 4 çocuk var. Siz bir de tüp bebek mi istiyorsunuz?
Evet.
Kaç
Evet.
Sağlık.
yaşındasınız?
4 çocuk, bir tane oğlum var, 3 tane kızım var.
Ha, bir tane daha olan olsun istiyorsun galiba.
Evet, oğlum tek kalmasın diye hani hasta ya bir de ileriki zamanlarda kendisine destek çıksın diye.
Tamam. Hanife Hanımcığım, Hülya Hanımcığım kaç yaşındayız?
Ben 32 yaşındayım, 83 doğumluyum.
Maşallah. Maşallah erkenden çocuk sahibi olmuş.
Evet.
Peki hoşça kalın. Çok güzel bir soruydu.
Teşekkür ederim, güle güle.
Hoşça kalın. Hocam buyurun.
Şimdi tabii Türkiye'de cinsiyet seçimi yasaktır.
Hı hı.
Ancak böyle hastalık durumlarında, cinse bağlı geçen hastalıklarda tüp bebek yapılabilir ve cinsiyet seçimi de yapılabilir.
Hemofili diye. Hı hı. Hı.
Bu şekilde yalnız tabii bunun erkek çocukları yine hasta olabilir. Onların içerisinde genetik tanı yapılarak hasta olmayanı transfer etmek lazım.
Genetik tanımı yapılacak.
Tabii haklı yapılabilir.
Yani işlemler yapılırken o embriyolar verilebilir.
Sağlıklı embriyo verilebilir. Evet.
Hanımefendi 5. çocuğa da böylece kavuşabilir.
Evet.
Peki hocam, şimdi dondurulmuş embriyo olayına yeniden dönelim.
Evet.
Embriyolar kaç yıl saklanıyor?
Hı hı.
Sonsuz saklanma ve aynı kalitede kalma şansı var mı? Çünkü hastalar diyorlar ki anne baba adayları, yahu acaba dondurulmuş embriyodan olursa çocukta bir problem olur mu? En çok bundan korkuluyor.
Problem olmuyor.
Hı.
Bizim bir sürü böyle dondurulmuş embriyodan gebeliklerimiz oldu. Doğurdular.
Hı.
Pırıl pırıl bebekler. Hiçbir sorunla karşılaşmadık bu zamana kadar. Dondurma süresi yine yasal olarak 5 yıldır. Ancak 5 yıldan sonra bir dilekçe vererek bunu uzatabiliyorsunuz. Çünkü daha uzun süre kalanlarda da bir problem olmadığı görüldü.
Hı.
Sadece yönetmelik 5 yıl dediği için 5 yılın üzerine çıktığı zaman bir dilekçeyle tekrar uzatmaları gerekiyor.
Hı. Uzatabiliyorlar. Böyle bir şansınız var efendim.
Evet, evet.
Sonsuza kadar bile kalsa o ortamda, o azot tanklarında saklanıyor değil mi hocam onlar?
Azot tanklarında tabii, evet.
Müthiş böyle buharlar çıkıyor bir anda açılınca onlar. Eksi kaç derece hocam orası?
Eksi 180 derece.
Oy oy oy.
Evet.
Peki efendim, Bursa'dan bir beyefendi hattımızda. Buyurun, günaydın.
Günaydın.
Buyurun efendim, sorunuzu alalım.
İyi günler efendim. Sayın hocama saygılar sunuyorum. Sizler de iyisiniz umarım inşallah.
Hamdolsun, iyiyiz efendim, buyurun.
Allah iyiliğinizi versin.
Hepimize buyurun.
55 yaşındayım.
Evet.
7 ay gibi zaman önce ikinci evliliğimi yaptım.
Evet.
Hı hı. Daha önce tabii ki çocuğum var, iki çocuğum var.
Evet.
Eşimle yani ilk eşimi kaybettim tabii ki.
Çocuk sahibi olmak istiyorsunuz.
Eşimle tanıştığımda fiziki görünüm olarak, pardon şu arada bir parantez açayım. Eşime haksızlık etmiş olmayayım. Benden de sorun olabilir. Şuna istinaden hiç olasılığını düşünmedim. Mesela dedem ve babamın son aynı benim yaşadıklarımı yaşayaraktan dedemin 70 yaşında, babamın da 67 yaşında baba olduklarını biliyorum.
Evet.
Burada bir haksızlık da ukalalık mı, haksızlık mı yapmış olmayayım eşime.
Estağfurullah. Hocam
Neticede eşimle tanıştığımda eşimin fiziki görünümü 30-32.
sorunuzu çok rica ediyorum beyefendiciğim. Beyefendiciğim bir saniye. Çok hızlı sorun, yayın bitiyor. Cevap alamazsınız.
Tamam.
Hızlı sorun.
Eşimle ilk gördüğümde 30-32 yaşında zannettim. Tanıştıktan sonra da 49 yaşında, yani şu anda da 50 yaşında olduğunu öğrenince fiziki görünümü <laughs> öyle yani.
Tamam.
Geri viteste yapmadık. Ayrılamazsın yani. Sevdim, aşık oldum ve evlendim. <laughs> Çocuk, eşim, her kadının anne olma hakkı var.
Harikasın.
Eşimin çok çocuk sahibi olmasını istiyorum ben.
Tamam.
Ben torun sahibiyim tabii ki.
Hoşça kalın. İnşallah soracağım bakalım. Hanımefendi 49 yaşında. Böyle küçük bir aşk kazası olmuş hocam.
Evet.
Gençmiş hanımefendinin görünüşü.
Evet, evet, evet. <laughs> Şimdi tabii bakmak lazım.
Ne diyoruz?
Hemen kestirip atmamak gerekiyor. Yani biraz önce bahsettiğim işte bu AMH seviyeleri ve ultrasonografide yumurta var mı yok mu bunlara bakmak lazım.
Varsa mesela velev ki var.
Varsa denenebilir ama çok düşük bir şans bu. Yani sıfır demeyeyim çünkü hocalarımızın bize tavsiyesi budur. Hiçbir kadına senin çocuğun olmaz demeyin.
Değil mi? Demeyin.
Karşınıza gebe olarak gelir.
Ya
Sonra ne diyeceğinizi şaşırırsınız derdi. O yüzden
30-35 yıllık bir tecrübeniz var meslekte.
evet, evet.
Rastlamışlığınız var mı?
Tabii ki, tabii ki. Yani
Yani olabilirliği de var.
tabii, tabii olmaz mı? Yani böyle, hatta yayın yaptık biz böyle bir hastayı. Gebe kalıp gelmişti. O yüzden gebe kalamazsın denmez hiçbir kadına.
Evet.
Yani eğer kendi yumurtası varsa onunla denenebilir.
Evet.
Yoksa da bizim ülkemizde yasak olmakla birlikte yurt dışında hani donasyon yöntemiyle bebek sahibi olabilirler.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimiz de iştirak ettiler. Sağ olun, var olun diyoruz.
Sağ olun, size sağ olun.
Efendim Sağlık Merkezi'nin sonuna geldik. Yarın ağrıları olanlar, beli, omuzu, boynu ağrıyanlar fizik tedavi konuşacağız. Çok değerli bir uzmanımıza yarın sabah birlikte oluncaya dek hayata sağlıkla gülümsemeyin, lütfen ihmal etmeyin istiyoruz. Hoşçakalın.